İlhan abi ne çarptı? Taş mı çarptı? Şey mi, bu hava mı?
Ben gördüm.
He? Sen attırdı mı seni?
Attırdı beni.
He, ben attırınca.
Hava basıncı var ya.
Ben attırınca.
Tekledi bunu düştü. Düşünce kolu kırıldı.
Haber vereceğim kimse var mı?
Hanım arıyor. Benim komşum.
Öyle mi? Berabersiniz yani. İyi. Tamam. Sen de beraber gidersin İlhan abiyle beraber. Adam orada orada.
Sola sola sola.
Abi şoför bu arkadaş. Şu arabanın lastiği patladı. Lastik de patlayınca İlhan abi eski Halk Bankası güvenlik görevlisi. Onu da kaldırmış atmış, kolu kırıldı. Ambulans da bekliyor.
Oynatamıyorum. Orada buraya geldim, buraya daha iyi.
Allah Allah, ben de dedim lan bomba mı patladı?
Evet. Düştü, kolun üstüne düştü, kırıldı, lastik patladıydı.
Durum bu şekilde. Biz de şey zaten. Ha, bir şey varsa
Kolunu yıktım.
Basıncı korktu, bu da düştü, korktu üstüne düşünce kolu kırıldı.
Bu başka bir patlama sandı ya.
Yavaş. Elini tut.
Ön tarafa öne bir.
Elini tamam. Canım kalp hastası, kollarını almış, haberimiz olsun.